Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır büyük parçalar örerken desen, model, küçük teknik videolarını atladığımı fark ettim. Ve bugün size çoğunlukla bonbon şekeri örgü modeli olarak adlandırılan modelin yapımını paylaşıyor olacağım. Muhtemelen yeni başlayanlar dışında uzun zamandır örgü ören herkesin bildiği çok kolay ama örgüye çok farklı bir görüntü katan, çok benim beğenerek ördüğüm bir model. Şimdi ben 25-26 ilmek kadar ilmek attım. Böyle göstermelik küçük bir parça olsun istedim ve bununla 5 sıra düz örgü ördüm. Şöyle hemen göstereyim. Aksi gibi benim büyük ışığım da bozuldu. Kusura bakmayın, o yüzden daha küçük bir ışıkla çekmek zorundayım. Bu biraz ipimin parlamasına sebep oluyor. Şöyle bakın, 5 sıra düz ördüm. Düz örgüde neydi? Ön sırada düz, arka tarafta ters örerek düz örgü elde edebiliyorduk. Onu ikinci sırada tekrar paylaşıyor olurum sizlerle. Şimdi burada kurulumumuza başlayacağız. Kenardan ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinciyi düz örüyorum. Üçüncüyü de düz örüyorum. Bakın 1, 2, 3 taneyi düz ördüm. Dördüncü de kurulumumuzu yapalım. İlmeğimi şişten çıkarttım. Bakın burada şişteydi. Çıkarttım. Şu yan taraftaki yatay çizgilerden 1, 2, 3, şöyle 3 tam çıkmadı. 3, ops ve 4. Bakın 1, 2, 3, 4 tane yatay çizgim oluştu. İlmek kaçmış gibi düşünebilirsiniz bu noktada. 4 taneyi söktükten sonra 5.'den şişimi geçiriyorum ve burada bir düz örgü örer gibi ilmeğimi tutuyorum. Ardından 1, 2, 3 tane daha örüyorum normal bir şekilde. Burada geliyorum, dördüncüde tekrar aynı işlemi gerçekleştiriyorum. 1, 2, 3 ve 4. Dördüncüye kadar indim. Burada şöyle düşünebilirsiniz. Bu dördüncü ilmeğinizin şöyle göstereceğim. Şuradan takacağım. Şişte olduğunu düşünün. Diğer çıkarttığınız 4 ilmeğin hiç görmeyin. Düz örüyorsunuz. Sadece düz örüyorsunuz. 1, 2, 3 taneyi düz ördüm.
Burada tekrar geliyorum dördüncüde, bakın çıkardım. 1, 2, 3, 4 tane söküyorum. Beşinci de yakalıyorum ve onu buradan şöyle örerek alıyorum. 1, 2, 3 tane arada yine ördüm. Bakın şu anda şöyle küçük küçük top top oluşmaya başlıyorlar zaten. 3 tane ördük. Dördüncüdeyiz. Yine aynı işlemi tekrar ediyorum. 1, 2, 3. Ve şunu da alıyorum. 4 tane çıkarttık. Beşinciden ilmeğimi tutuyorum. Normal bir şekilde düz örüyorum. İlk başlangıca çok yakın olduğu için oradaki ilmeklerim biraz sıkı. O yüzden beni zorluyor. Şimdi 3 tane ördüm. Bakın bunları böyle ilk başta düzelteceğim size gösterirken. Ama örgü ilerledikçe onlar kendiliğinden çok rahat oluşuyorlar. Ne yapmıştık? Ördük mü biz burada? 3 tane ördük. Dördüncüdeyiz. 1, 2, 3, 4 çıkarttım. Burada beşincideyim. Buradan ilmeğimi yakaladım ve yakalayamadım. Yakaladım. 1, 2, 3. 3 tane ördüm. Sonuncuyu yapıyorum. 1, 2, şöyle 3 çıkmadı. Diğer taraf şey olduğu için. 1, 2, 3, 4 çıkarttım. Buradan yakalıyorum. Ve beşincisi kenar ilmeğimiz. Bu en kenardakini almasak da olurmuş. Yani bize çok bir şeyi yok onun. Şimdi burada artık arka yüzümüze dönüyoruz. Arka tarafta tüm sıralarda her zaman ters örüyoruz. Hiçbir şey değişmiyor. Arka sırada hayat aynı şekilde ilerliyor. Sürekli ters örüyoruz. Topladığımız ilmek de dahil olmak üzere bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar örelim.
Şimdi bakın hemen şöyle göstereceğim. Şu anki görüntüsü böyle minik minik küçük küçük toplar oluşmuş şeklinde görünüyor. Burada bir sıra arkada ters ördük geldik. Bu birinci sıraydı. Toplamaları, şu aradaki toplamaları yaptıktan sonra bu sırada sıra sonuna kadar düz öreceğim. Sonra bir sıra daha arkada ters öreceğim. Yani şuradaki ilmekleri sökerek topladığımız sıradan itibaren 3 sıra daha örmüş olacağım. Sonrasında tekrar sizinle paylaşıyor olacağım. Bu sırayı da düz örelim. Düz örerken de ne yapıyorduk? Bu şekilde alıyorduk. Tüm ilmeklerimizi düz örüyoruz sıra sonuna kadar. Evet, hemen şöyle göstermek istiyorum. İlk toplamalarımı yaptığımız yerden itibaren 3 sıra daha örmüş olduk. Şöyle göstereceğim bakın. Kabartmalarını. Işığımın azizliğine uğruyorum bugün. Tekrar çok özür dilerim hepinizden. Şimdi bu sırada burada ne yapmıştık? 1, 2, 3 örmüştük. Dördüncü de toplamıştık. Şimdi bu sefer kenar ilmeğimi alıyorum. Hemen şu ilk ilmekte bir toplama yapmam gerekiyor mantıken. İkinciyi almam gerekiyor. 1. Şöyle burası biraz sıkıntı olacak bizim için. 2, 3, 4'ü de söktüğümüzde şu ilmeğe denk geliyoruz. 4. Evet. Şimdi buradan bunu aldım. 1, 2, 3, 4.'yü almıştık. Bu sefer 1'i atladım. Direkt ikinciyi aldım. Çaprazlama yapabilmemiz için. Şimdi yine aynı şekilde 1, 2, 3 tane örüyorum. Bakın az önceki topladığım sıra burada tam ortaya denk gelecek. Ve burada dördüncü de yine alıyorum ilmeğimi boşa. 1, 2, 3, 4 tane söküyorum. Beşinci de yakalıyorum. Ve bu şekilde örüyorum. Ardından 1, 2, 3 tane örüyorum. Yine dördüncüye geliyorum. Aynı işlemi sürekli tekrar ediyorum. Sadece çaprazlamış oluyorum. Az önceki yaptığım 3 ilmeğin, yani düz ördüğüm 3 ilmeğin bu sefer tam ortasına denk getiriyorum. Şöyle ipimi biraz gerdirmem gerekiyor sanırım. Bir saniye.
Evet. Bakın az önceki toplama yaptığımız ilmek şurada. Bu sefer ördüğümüz üçüncüye denk geliyor. 1, 2, pardon ikinciye denk geliyor. 3 tane örüyorum ve tam ortada kalmış oluyor. Ortadaki ilmekte. Bakın. Şimdi 3 taneyi ördük. Alttaki o yuvarlak kavis kazanan 3 ilmekten ortadaki ilmeği söküyoruz bu sefer de. Böylece tam çapraz gitmiş oluyoruz. 1, 2, 3 ve 4 taneye çıkardık. 5.'yi yakaladık. Şöyle içinden aldık. 1, 2, 3. Devamı aynı şekilde devam ediyoruz. Evet, sıra sonuna kadar ördük. Bakın şöyle bir görüntü elde etmiş olduk şu an için. Şimdi burada 1, 2, 3 sıra daha öreceğiz. Yani ters, düz ve ters ördükten sonra birinci sırayı tekrar edeceğiz. Yani ne yapacağız? 1, 2, 3 tane öreceğiz. Dördüncüde 4 ilmek söküp toplayacağız. 1, 2, 3 öreceğiz. Dördüncüde 4 ilmek söküp toplayacağız. Ardından yine 3 tane 3 sıra örüp bu sefer de ikinci ilmekte toplayıp ardından 1, 2, 3 çaprazlamayı yapıyor olacağız. Modelimiz bu şekilde. Ben önceden bir parça örüp ilerlettim ki burada çok uzun her sırada aynı tekrar olduğu için sürekli tekrar eden bir işlemle vaktinizi almak istemedim. Hatta burada hata yapılırsa ne olacağını da gösterdim. Şöyle bakın, görüntümüz bu şekilde oluyor tamamlandığında. Hatta bunu biraz daha esnek örmüş olabilirim. Bu daha sık olduğu için daha top top bile durabilir. İp numarası, şiş numarası her şeyi değiştiriyor. Şimdi çaprazlama yaptığımızı hatırlıyorsunuz. Bakın şöyle şişimin ucuyla göstereceğim. Bir burada toplamışım, bir burada toplamışım, bir burada, bir burada, bir burada ve burada çaprazlama yapmamışım.
Şöyle göstereyim görüntüyü. Neden çaprazlamada sayılara dikkat ettiğimi, sayarak ilerlediğimi göstermek istiyorum. Bakın burada aynı yerden toplamaları yapmışım. Düz örmüşüm. Hiçbir şekilde mesela 1, 2, 3 örmüşüm. 4'ü toplamışım. 3 sıra daha örmüşüm. Yine 1, 2, 3 örüp 4'ü toplamışım. Oluşabilecek hata bu. Çaprazlamadığınız takdirde. Ama çaprazladığınız süre boyunca da bakın bir burada toplamışız şu ilmekle. Yukarıya doğru devamında bu topun tam ortasında kalmış. Bir sonrakinde yine burada toplamışız. Buradaki topladığımızda ileride ortaya gelmiş. Böyle bonbonların ortasına denk gelmişler. Ve bu şekilde ilerliyoruz. İlerlediğimizde görüntümüz bu şekilde oluşuyor. Şöyle farklı açılardan da göstereyim biraz. Dokusu benim çok hoşuma gidiyor. Böyle hafif bir kapitone görüntüsü verdiği için de çok hoşuma gidiyor aslında. Bunu ipiniz daha kalınsa ve şişiniz daha kalınsa 3 değil 5 yapabilirsiniz. Yani şurada 3 ilmek örüp 4. de yaptığımız toplamayı 5 ilmek örüp 6. da yapacağınız şekilde ayarlayabilirsiniz. Sıra sayısını da ipiniz ve şişinizin kalınlığı çok fazlaysa ona göre ayarlayabilirsiniz. Daha hacimli, daha böyle oval görüntüler elde edeceksiniz haliyle ipin kalınlığıyla birlikte her şey değiştiği için. Ama temelde görüntümüz bu şekilde. Arka tarafını da hemen göstereyim size, bakın. Arka tarafında da böyle bir görüntü elde ediyorsunuz. Bir örgünüzün mevcuttaki bir lastik üzerine, bir zemin üzerine başlayacağınız zaman ise bakın ben burada mesela lastik üzerine geldim. İlk toplamamı burada yaptığım için yukarıya doğru 1, 2, 3, 4, 5, 6 sıra yine ördüm ve oradan aşağıya indim. Şöyle göstermek istiyorum. Bu bir hırka olacaktı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olarak beni desteklemeyi unutmayın. Diğer videolarımda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin. Hoşça kalın.